Evet, Evde Kal Türkiye yazısıyla yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kedim az önce çok denedim. Balona çok büyük bir tepkisi var. Tabii ki de bütün kedilerin vardır. Şimdi şu an balon şişireceğim arkadaşlar. Siz de beni görün diye şöyle. Ay göremezsiniz zaten. Tamam neyse ben şişireyim. Şimdi arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar sizin izlemeniz için şöyle şuraya koyacağım. İnşallah düşmez. Şuraya koyacağım. Sizin izlemeniz için. Dur bir saniye. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Tamam, çok güvendesiniz arkadaşlar. Güvendesiniz, güvendesiniz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi kedimin. Nerede bu kedim? Görmüyorsunuz siz şu an. Şimdi ben size göstereceğim. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar yani. <laughs> Arkadaşlar korku tepkisini görmediniz. Yaklaştırayım size. Şimdi arkadaşlar tepkisini göreceksiniz şimdi. Ha, şimdi oldu arkadaşlar. <laughs> Sıçradığını gördünüz mü? Arkadaşlar kedim hakkında 4 video çektim. Kedim hakkında başka videolar çekmemi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar şu an ben koltuktayım. Ay arkadaşlar görmediniz, çok üzgünüm.
Arkadaşlar birçok yandan da kedinizi şöyle bir saniye masayı ben çekmek zorundayım şu an. Kedinizi dış dünyaya kapatabiliyorsunuz. Yani kendinizin gidecek bir yeri olmuyor. Yani şimdi ben de o kedimi ona yapacağım. Şimdi arkadaşlar burada olan masamı buraya çektim. Durun bir saniye. Şimdi Allah. Evet arkadaşlar şu an kedime görüyorsunuz. Ay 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 kedim. Ay arkadaşlar az önce ne yaptığını gördünüz mü? Vallahi bana saldırıyordu. Yani benim suçum değil, balonun suçu yani. Çok üzgünüm. Şimdi gösterebildiğim kadarını göstereceğim size. Ha. Korkmadı arkadaşlar. Çok yakınlığı değil ya. Arkadaşlar sizin için yere oturup çekeceğim. Korkmadan. Gördünüz mü? Görmüşsünüzdür. Bakın nasıl çömeldiğini görüyor musunuz? Ay arkadaşlar çok tehlikeli. Arkadaşlar size o pık dediği anı göstermek için tabletim içeriye kedimin. Şimdi arkadaşlar balonu patlatıyordu. Siz balonu görmüyorsunuz ama şurada bir balon. Arkadaşlar balon patladı mı diye kontrol etmem lazım bir saniye. Arkadaşlar daha doğrusu buradan kaçırmasın diye ben buraya oturuyorum arkadaşlar. Şöyle size gösteriyorum.
Arkadaşlar şimdi kendimi gösteriyorum size. Şöyle azıcık durun. Bir saniye. Misali, misali. Oh oh. Düşeceğim arkadaşlar. Binadan aşağı düşeceğim sanki ya. Dur. Arkadaşlar yakında saklambaç videolarımız da çıkacak tabii ki de. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ve sizden bir isteğim var. Eğer ailemizi, yani dünyamı genişletmemi istiyorsanız yorumlara yazın lütfen. Hoşçakalın. Bir de şöyle bir video çıkacak. Yaz tatilinde şöyle bir video çıkacak. Yaz tatili değil. Bir yıl sonra şöyle bir video çıkacak arkadaşlar. Şimdi ben istersen bugün de yapabilirim bu videoyu. Mesela benim size kendi odamı tanıtacağım. Yarın size kendi odamı tanıtacağım. Öyle bir video çekeceğim. Kendi odamda bir gün videosu çekeceğim. Bir günden sonra o kendi odamda bir hafta videosu çekeceğim arkadaşlar. 11 bir hafta videosu. Tabii ki de EBA derslerimi tabii ki de dinleyeceğim. Tabletimden, merak etmeyin. Yani EBA derslerimi ben unutmam. Yani bir de Fethiye'de yani bir yıl sonra çok güzel bir video gelir arkadaşlar. Kendi odamda söylemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü benim bir tane çok kıskanç bir arkadaşım var. Tamam, bu sizin için biraz ayıp oluyor ama kıskanç arkadaşımın bunu bilmemesini istiyorum. O yüzden bir yıl sonra kendi odamı da tanıtacağım demiştim. Bir yıl sonra çok güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Hatta bir hafta sonra bir hafta videosu çekeceğim odamda. Acaba nasıl olacak? Bir de benim odam çok güzel bir yer. Ben size söyleyeyim. Şimdilik şu an size hoşça kalın diyorum. İlk önce şu masayı böyle çekelim. Ve size hoşça kalın. Bir saniye arkadaşlar, şununla bitirelim. Manzarayla bitirelim arkadaşlar. Şöyle. Ay bir de kedimizle bitirelim ya. Kedimizle bitirmek daha güzel olur. Bakın arkadaşlar sakinleşmiş. Bye bye. Evet, ayak.